Bugün iktidar yürüyüş kurultayımızda iktidar olmaya ve halkımızı hak ettiği iktidara kavuşturmaya söz veriyoruz. Sözümüzü de tutacağız. Çünkü biz mücadelesini Kuvayi Milliye'den, sözünü Hrant Dinkler'den, Uğur Mumcular'dan, azmini Türkan Saylanlar'dan, isyanını Pir Sultanlar'dan, gücünü Deniz Gezmişler'den, vicdanını Erdal Erenler'den, özgürlüğünü Bülent Ecevit'in güvercinlerinden ve iradesini Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten almış bir neslin evlatlarıyız. İşte bu yüzden biz sözümüzü tutarız. Biz her daim ülkemizi de yurttaşlarımıza da sahip çıkarız. 37. olan kurultayımızın ülkemize gönenç ve baharlar getirmesi dileğiyle tekrar hoş geldiniz der, sevgilerimi, saygılarımı sunarım. Sağ olun, var olun.